Yaz günlerinde hayvanlarımız oradan su içerlerdi. Akarsuyumuz ki hiç yok. Han tabir ettiğimiz yerde bir çeşmemiz vardı. Çok güzel suyu vardı orasının. Fakat bu bin dokuz yüz doksan beş senesinde karayolları yeni bir yol açtı. Suyumuzun e, menbaası kesildi. Çok az akmaya başladı. Suyun kanallarını gelen yolları falan e, kapandı. Sızıntı sularla geliyordu zaten, kar suyuyla yer altından gelip cazibeli olarak kendi kendine akıyordu yani.
Belgesel çekmiş. Ben alamadım. Hoca, hoca o aldı mı? Yok hoca şu çocuk var ya onu.
Selamun aleyküm. Adım Derviş Solmaz. Bu memlekette doğdum, bu memlekette büyüdüm. Evet. Bura Vengicek Hanı diye adı en küçükken bilirdik. Efendime söyleyeyim. Ee, burada e, Abacalı diye Kayserili bir şerifler varmış. Zamanında buraya bir hanı yaptırmışlar. Efendim. Onlar bir müddet şey yapmışlar, işletmişler. Ondan sonra efendime söyleyeyim, e, Mehmet Çavuş diye bir herif, yani babamın emmisi oluyor dolaydan. Yani öz emmisi babamın. E, Tefe emmi, bile emmi, babam daha da ortakları varsa onu da bilmiyorum. Bu hanın çevresinde de şeyler vardı, tarlalar vardı şimdi onlar sürüyorlar ya. Tamam. O zaman babam niye ayrıldıysa ayrıldığını şey yaptım. Duydum. E, bura bir ulu yol adı. Kayseri'den çıkan buraya anca gelir. Buradan sabahın erkenden kalkan Kayseri'ye anca varır. Çünkü hayvanlarına. Burada deveden, katırdan, attan, apyonun eşekten, kağnıdan, adı bu iki meydan komple şey yapardı, dolardı. Sabahlara kadar biz Avşar kanasından köyde rahatsız olurduk, cazırtısından. Onlar yukarıdan, Toroslardan şeyi atarlar, iki tane topluluk veya üç tane topluluk kanunu getireceği bir şekilde efendimize Kayseri'ye kaçak olarak şey yaparlar. Onlar kolcular yakaladığı zaman adı birbirine haber verirler. Falan yerde kolcu yakalamış diye. Bizim kuva, kuva getirirlerdi. O kuvadaki inlere, evlere evlere atarlardı. Aradan iki ay sonra, on beş gün sonra, üç ay sonra gel, gelirler götürürlerdi. Tamam mı? Öyle bir şeydi bura. E o zaman o başçavuş efendim mesela oradan aşağı çişmenin başına kadar yardırmış, poğrak döşemiş. Tamam mı? O kuyunun suyunu buraya almış. Aşağıda iki tane kuyu vardı. Biri şurada, bir de şurada. Çişme de sonradan yapıldı. O kuyudan şey yaparlardı. Alırlardı, içerlerdi. O zaman kar çok yağardı, rahmet çok yağardı. Efendim mesela bura bir fiil, hani gece gündüz on iki ay, on bir ay çok rahatlıkla akardı. Şimdi maalesef hiçbir şey yok. Ak, akmıyor, su da kalmadı. Efendime söyleyeyim. Evet, burada fırın vardı. Lokanta vardı. Bunları biliyorum. Bir handa bu soğudun altında vardı, alt tarafında. Şu yol yoktu, o yol da yoktu. Karşıdan çıkış var ya, oradan efendim giderler gelirlerdi. İşte esas ulu yol dediğimiz yer orada. Buradan devam eder, amberin altından efendim Karadağ'a doğru şey yapar. Gider. Ha. O kadar bura şey olurdu, kalabalık olurdu. Burada e, gelen giden has safhadaydı. Lokantası vardı, efendime söyleyeyim. Yiyecek içecekleri vardı. Burada jandarma vardı. Jandarma sonradan buradan karakola şey aldılar. Telefonu kuğa aldılar, aldıklarını biliyorum. Gidikçe o diye bir herif vardı. O adam efendime söyleyeyim. Onun evine şey yaptılar, telefonu çektiler. Benim bildiğim bu kadar. Daha da büyük kişiler varsa orada onlara da aklım gitmiyor. Ha, burada bir de şunu söyleyeyim. Acaba mantığa girer mi girmez mi onu da bilmiyorum. Ama dayımı burada e, çok diye bir herif bakkal dükkanı çalıştırırmış. Efendim o da şeyin İrfan Aksoy'un dedesi. Tamam. Yataklık yapmış. Dayım açıklaymış. Dayımı altı sene sonra efendim söyleyeyim jandarma tarafından bu boğazın içerisinde efendim söyleyeyim şey yapmışlar. Pusuya düşmüşler. Sabahın saat dörtte beşte ırgatlığa gidermiş. Gidip de karşı köyden, Dikir'den ırgatlık getirmiş, ırgat getirir, ekinlerini biçtirirmiş, toplattırırmış. Efendim söyleyeyim. O arada burada şey yapmışlar işte. Ee, jandarma yolun sağındaymış, tarladaymış yani. Bu da şurada sokağın içinden geçerken efendim söyleyeyim bir ateş etmiş. Ateş edince han şey yapmış, yangı yapmış. Şu tarafa atması lazım mı kendini setin dibine atmış efendim söyleyeyim. Yukarıdan jandarma şeyle uğraşmış. Yani süngüyle, süngüyle yanaşmış. Yani çok cesur bir adammış efendim. Kolay kolay ölmezmiş yani. Yani iki tane tabaka taşırmış. Tabakların birisi tütün, bir de affedersin eşeğin şişini kurudur. Efendim söyleyeyim. Yani onu şey yaparmış. Nereye kanıyor oraya basarmış. Neresi kanıyorsa onun hapı, ilacı, sargısı falan oy, oymuş yani. O zaman yetkili kişiler gelmişler, aldırmışlar, köye götürmüşler. Köyde bir mağaza açtırmışlar. Üstüne başına efendim oraya, oraya koymuşlar.
Aa.
Ondan sonra arada üç beş gün, on gün geçince Büyükler demişler ki ya biz bu adamı yumadık, yumadık, yıkamadık, cenazesini kılmadık. Tamam. Hadi sabahın şeye, mağazanın içerisine bir daha kazan koyuk. Altına ateşi yakak, efendime suyunu kızdırak, burada yuyak, yıkayak, kefini sarak, ondan sonra da tekrar malzeme geri koyak demişler. Aynısı da yumuşlar, yıkamışlar, cenazesini kılmışlar, efendime söyleyeyim, kabristana defnetmişler, ağzını, ağzını kapat, kapatmışlar ya.
Hmm.
Tamam. Ki öyle bir aşkaymış ki, tamam. Jandarma çevresinde böyle kirmen gibi dolaşırmış ama yanaşamazmış. Attığını da vururmuş. Hiç şey yapmazmış. Abi. Ama da hiç kimseye de şey yapmazmış. Ee, şey olarak hani kurşun sıkmazmış yani. Dar olmakla müddetçe. Daraldığı zaman kurşun sıkarmış. Yani buranın mevzusu bu.
Hmm.
Yani, ha, burada çok yabancı gelir giderdi abi.
Allah Allah.
Burada yatarlardı, kalkarlardı. Efendime söyleyeyim. Hele hele yaz zamanı. Hani az evvelki söylediğim gibi hayvanlardan, efendime söyleyeyim, kanından hiç geçilmezdi. Buradan kalkan ancak Kayseri'ye sabah erken kalkacak Kayseri'ye anca var. Bura otuz kilometre yahut da otuz üç kilometre. Yani şehrin merkezine. Yani buradan Tavulsun'dan efendime söyleyeyim, Yiğit Karakolu şeyde, Handa şeyde vardır. İspire'nin Başakman'ın altında vardı. Oradan taşı toprağı kalmamıştı. Birkaç tane bir belirli bir yerleri var. Eskiden e, setçiler olmuş, kayalar. Ne kadar kanunlar gider gelirse, gider gelirlerse oralar iz yapmışlar. O kanunlar. Tamam mı? Halen daha izleri var yani. Göster, gösterebilirim. Gözükebilir yani.